Şimdi Süleyman Şah önce kim diye girelim. Süleyman Şah, Osmanlılar kendi kurucularının dedesi olarak kabul ediyorlar Süleyman Şah'ı. Fakat yapılan araştırmalarda Süleyman Şah'ın kimliği, yani benim de üzerinde uzun süre durdum, tam olarak ortaya kolay kolay çıkmıyor. Çünkü Kutalmışoğlu Süleyman Şah'la karışmış olma ihtimali var. Fakat Kutalmışoğlu Süleyman Şah Halep'te yatıyor, mezara Halep'te. Fakat Osmanlıların atalarının arasında Süleyman Şah isimli, bu gördüğümüzde mesela bir silsilename, Süleyman Şah, Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi'yi silsile halinde veriyor. Bütün Osmanlı silsilenameleri.
Sırasını bir söyler misin üstten kim?
Süleyman Şah en üstteki, ortadaki Ertuğrul Gazi, en alttaki de Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi.
Ha.
Tabii en güzeli şu, bu daha sonraki dönemlerde yapılmış bir silsilename.
Hangi dönem? Yüzyılı yok mu?
Yani bu 16 miydi 17 miydi hatırlamıyorum ona göre.
16'dır.
Fakat en güzeli şu, en alttaki Osman Gazi'nin elbiselerine bak. Yani çadırdan bir beylik kurmuş gibi değil, Kanuni'nin üzerindeki hilatı giydiriyorlar. Yani o şekilde çok şey yapıştıramıyor. Yani daha basit bir kıyafete yakıştıramıyor Devlet-i Aliye'yi Osmaniye'nin kurucusuna.
Ama bütün şeylerde hangi devirde yapılıyorsa o devirin kıyafeti.
Tabii ona göre benzetiyor. O
Yani Adem'le Havva'yı yapıyor. 16. yüzyılda yapılmış bir minyatür 16. yüzyıl kıyafetiyle yapıyor
doğru.
İşte minyatürden yani.
Adem'le Havva'yı.
İşte hocam diyecektim, verdiniz.
Değil mi hocam, işte minyatüre de güvenin. Evet.
Adem'le Havva'yı çıplak yapan da var. Bunlar müeddep.
Adem'le Havva frak tuvalet mi giyiyordu hocam?
Müeddep giyinmişler.
Hazreti Adem, Allah Allah.
İndiriyor.
Evet.
Yani Süleyman Şah, yani Osman Gazi'nin dedelerinin arasında Enveri'nin mesela eserinde Süleyman Alp isimli birisini gösteriyor. Yani bu Osmanlıların da çok erken tarihlerde dedeler olarak göstermesine muhtemelen Osman Gazi'nin büyük dedelerinden birisinin ismi Süleyman. Çünkü Rumeli Fatihi, Orhan Gazi'nin ismi de Süleyman Paşa. Yani Süleyman ismini çocuklardan birine veriyorlar. Yani Osmanlı Hanedanı'nın kurucusu Osman Gazi'nin büyük dedelerinden birisi olma ihtimali kuvvetli. Fakat net bilgi, elimizdeki bilgilerle net bir ifadede bulunmak mümkün değil. Şimdi
Senin tahminin ne?
benim tahminim Osman Gazi'nin büyük dedelerinden birisi. Çünkü Enveri'nin eserinde büyük dedelerden birisini Süleyman Alp diye bir zikrediyor. Enveri'de bir silsilename var ve Halil Hoca'nın da dediği şu, bu şecere diyor diğerlerine göre daha farklı ve daha doğru olması icap ediyor diyor.
Hı.
Yani o hocanın o şeyi doğru. Çünkü farklı bir şey veriyor. Diğer şecerelerden daha farklı bir şecere var. Ve Osmanlılar da çok erken tarihlerde sahiplenmişler. Çünkü 1400'lü yıllardan itibaren elimizde olan eserlerde kendi ataları olarak gösteriyorlar Caber Kalesi'nde yatan kişiyi. Ve zaten şu var, Rivayete göre Aşık Paşazade tarihinden ve diğer oradan naklen diğer tarihlerde Osman Gazi'nin dedelerinin Suriye'ye gittiğini, Caber Kalesi civarında Fırat Nehri'ni geçmeye çalışırken Süleyman Şah'ın boğulduğunu ve Caber Kalesi eteklerine defnedildiğini yazıyorlar. Tabii Evliya Çelebi çok ilginç bir adam. 17. yüzyılda oraya gidiyor. Çok farklı bir şey diyor. Gusül abdesti alması icap etti diyor. Nehre girdi, boğuldu diyor. Yani o da öyle bir yakıştırma yapmış Evliya Çelebi. Fakat
Pardon, ne diyor? Gusül abdesti alırken mi boğuldu diyor.
şimdi diğer kaynaklar şöyle anlatıyor. Süleyman Şah diyor, nehre geldi diyor. Nasıl geçeceğiz derken atını sürdü o diyor. Askerlerine cesaret vermek için nehirde boğuldu diyor. Evliya Çelebi 17. yüzyılda şöyle anlatıyor. Gusül icap etti diyor. Yani gusül abdesti almak icap etti diyor. Nehre girdi diyor. Gusül alırken boğuldu diyor. Yani bu Evliya Çelebi
Evliya Çelebi sanat tarihçisi de değil ama gazeteci.
yok.
Söylüyorum.
Yani enteresan birisi yani.
Uğur Aydar Türk basınının yani en önemli muhabirimizdir der.
Tabii.
Hakikaten çok müthiş,
Yani hata olsa sanat tarihçisi diyeceğim ama
Ya yalın
müthiş bir adam.
niye hata olsun ya?
gazeteci budur.
Müthiş.
Helal olsun.
Ya ben sana söyleyeyim.
Müthiş bir adam.
Yani bu Türklerin dünyaya verdiği en büyük medeniyete yaptıkları en büyük katkılardan biridir hocam bu.
Müthiş bir adam.
Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi. Ve maalesef eğer Avrupalı olsaydı, bir Hristiyan olsaydı yani uçmuştu yani uçurmuşlardı bütün dünyada. Marco Polo'nun hatıraları kendi mi yazdı, uydurdu mu, ne olduğu tartışılıyor.
Ama Marco Polo ilktir.
Hayır hayır, ilk olması değil. Buna rağmen ama bu kadar teferruat hiç kimse vermiyor.
Ne ölçüde bir de
Ya bunu söylüyorsun Allah aşkına, Evliya Çelebi'nin tarihçiler ismini bile bilmiyorlar.
Evliya Çelebi'nin ismi bilinmiyor, doğru.
Adamın adı dedi ki, yok sevgili seyirciler, yani Evliya Çelebi diyoruz.
Bilinmiyor. Tarihçilerde bilinmiyor.
Adamcağızın ismi değil ki o. O mahlası.
Mahlası.
Adını kimse bilmiyor.
Babasının ismiyle karıştırıyorlar.
Kimse de çalışmıyor. Zilli bir şey.
Ben uğraştım biraz. Çıkmadı. Ama bitmiyor, çıkmadı.
Ara.
Arıyoruz.
Ara.
Yani birkaç kişiyi arıyoruz öyle. Hezarfen Ahmet arıyoruz.
O da Evliya'da geçiyor.
Evliya ile aynı dönemde o da. Onu arıyoruz. Fakat o dönemin maalesef 17. yüzyılın ortalarının evrakı kayıp. Önemli bir kısmı mühim.
bir şey söyleyeceğim. Asıl tarih kurumu Evliya Çelebi'yi dil bakımından baştan aşağı taramalı,
Hocam Allah aşkına hiç
Dil kurumu.
fişlemeli.
anlaşılmasın. Dil şeyi ne olacak ya?
Dil kurumu hocam, tarih kurumu değil.
Çok önemli bilgiler veriyor ya.
Öyle.
Hocam çok dil.
Dil bakımından.
Tarih kurumu ne dil yapsın ya?
Dil kurumu yapacak.
Aman
Dil kurumu.
Dil kurumu.
Hocam Allah aşkına dil kurumu Allah.
dil kurumu.
Yani
Dil kurumu, özür dilerim.
Ve şeydir de bak.
hocam katletmeyi tamam bıraktılar da şimdi lügat kazmaktan vazgeçsinler.
Bizim
Hiçbir şey yapılsa ona razıyım ben.
Türk nesir, yani Nazm'ın yanında nesir az gelişmiştir.
Şeyin.
Türk nesrinin en önemli yazar hocam.
Evet.
Bundan daha Evliya Çelebi bu kadar 10 cilt ya.
Evliya Çelebi.
Akıl işi değil yani. 10 cilt.
10 cilt hakikaten.
Ve Tokat'ın tarihini yazarken de oraya bakıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, yuh yani Tokat'a kadar geldik.
Belgrad'ın tarihini yazarken de oraya bakıyoruz.
Esnaflar için de oraya bakıyorum.
Esnaf için de oraya bakıyoruz. Ya daha önce anlatmışımdır.
Ah ah ah.
Şimdi Muhteşem Yüzyıldayken danışmanlık yaparken şeyi sordular.
Benim başucu kitabımdır. Hiç durmadan ona bak.
Rahmetli Meral Hanım, padişahın yanına sadrazam girerken dedi ne yapar? Ya şimdiye kadar hiç düşünmemişim. Evliya Çelebi anlatıyor. Sadrazam diyor padişahın yanına girerken diyor Melek Ahmet Paşa Esselamun Aleyküm padişahım diye girer diyor. Selam verir.
Ne diyecek ya bonjour.
Hayır de aklına gelmiyor ki o şekilde.
Bonjour monsieur diyecek değil ki.
Yani
İnsan gelmiyor tabii.
böyle basit bir detayı bile yazmış. Yani çünkü şey değil yani böyle tophanede bir top dökümü anlatıyor. Dehşet bir şey yani öyle böyle teferruat vermiyor.
Çok güzel detaylar veriyor.
Var.
Fevkalade.
Maalesef dediğimiz gibi ben hala tekrarlıyorum. Bunu yazdık da defalarca söyledik. Türkiye'de bir üniversitenin adı Evliya Çelebi Üniversitesi değilse büyük şehirlerdeki üniversitenin bu bizim için ayıptır. Yani kağıt ya oradan şey diyeyim.
Evet, Süleyman Şah.
Yani Evliya Çelebi gusül abdesti alırken vefat etti şeklinde anlatıyor Süleyman Şah'ı.
Süleyman Şah için.
Fakat mesela biz 1400'lü yıllarda mesela bu araştırma sırasında çıktı o da. Daha önce kullanan birisine rastlamamıştım. Bizim bazı Tevarih Ali Osmanlılar, yani yazarı belli olmayan Osmanlı Hanedanı'nı yazan kitaplar, anonim Tevarih Ali Osmanlılar'da şu bilgiler var.
Ne demek o?
Birincisi, hastalanan, sıtma hastalığına yakalanan insanların türbeye tedavi amaçlı götürüldüğünü yazıyorlar. Yani muhtemelen çevre türbeye.
Bir dakika, türbeye mi kaleye mi? Ha, defnedildikten sonra.
Tabii tabii.
Hı.
Yani mezar, Süleyman Şah defnedildikten sonra ismi de çok güzel. Mezarı Türk.
Mezarı Türk.
Mezar.
Türk mezarı diye anılıyor. Bazı kaynaklar Yörük mezarı diyorlar.
Hı.
Onu da diyorlar.
Ha.
Ve hastalanan insanları, sıtma hastalarını oraya götürüyorlarmış. İki, bu da bazı tarih kitaplarında geçiyor. Hastalanan atları götürüyorlarmış. Diyor ki, hatta şöyle anlatıyorlar mesela kaynaklar. Anonim Tevarih Osmanlılar. Sancılanan diyorlar, sancısı olan yani ağrısı olan atı diyorlar götürürler. Mezarın etrafında bir tur attığı zaman hastalığı geçer, bir tecrübe sabittir diyorlar. Yani tecrübeyle sabittir şeklinde anlatılıyor. Yani 1400 yıllara gelindiğinde, belki daha önce oldu ama bizim elimizde yazılı kaynak yok. Türbe bir yatır olmuş. Hem insanlar için hem atlar için olmuş.
Hı.
Yani önem verilen bir mezar olmuş.
Hı hı.
Zaten o bölge, Suriye'nin doğusundaki Rakka bölgesi, Türkmenlerin çok yoğun olarak bulunduğu bir bölge. Aşık Paşazade Döğer Türkmenlerinin o bölgede olduğunu söylüyor. Yani Suriye ve Irak zaten Türklerin Anadolu'ya gelmeden önce gittikleri bölgeler. Biz Anadolu'ya daha sonra geldik. Yani o bölgelere gidildi. Bir kısım Türkler kaldı, bir kısım Anadolu'ya geldi. Yani 15. yüzyıldan itibaren Osmanlı kaynakları, Osman Gazi'nin dedesi ve bir önemli mezar olarak burayı zikrediyorlar. Fakat tabii ondan sonra, şimdi mesela basında çıktı biraz önce de söyledik. Yavuz Sultan Selim Mısır ve Suriye'yi alana kadar o bölgeler tabii Memlük Devleti'nin elinde, Mısır'daki başka bir Türk devletinin elinde. 1516'da Yavuz Sultan Selim Suriye'yi alıyor. 17'de Mısır'ı fethediyor. Bu dönemde mezarla herhangi bir ilgisi olduğuna dair bir kayıt yok. Sefer anlatan Selimnamelerde, Ruznamelerde bir bilgi geçmiyor. Zaten Yavuz Suriye'nin daha batısından aşağıya gidiyor. Doğusuna gitmiyor.
Oradan geç.
Rakka civarına gitmiyor. Yani Şam, Halep üzerinden gidiyor.
Oradan geç.
Fakat basında nereden çıktıysa birileri bir şey uydurdu. 1260'ta Moğollar türbeyi tahrip etti. Selahaddin Eyyubi türbeyi korudu. Hatta şöyle anlattılar. Selahaddin Eyyubi Kürttür. Bir Türk mezarını korudu. İşte bu tarihte Türk-Kürt kardeşliğini gösterir vesaire diye. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir bilgi yok. Selahaddin Eyyubi devrinde mezarla ilgili bir bilgimiz yok. Yavuz Sultan, Moğolların türbeyi tahribiyle ilgili bir bilgi yok. Ve Yavuz Sultan Selim'in türbeyi restore ettirdiği ile ilgili hiçbir bilgi yok. Evliya Çelebi de bir atlıyor o dönemde. Evliya Çelebi gitmiş, ziyaret etmiş ama kısa bilgi veriyor. Keşke daha teferruatlı bilgi verseydi. Ardından 2. Abdülhamit dönemine kadar fazla bir bilgi geçmiyor türbeyle ilgili. Sadece Osmanlı tarihleri kendi büyük cetlerinin, Halife-i Cihan'ın büyük ceddinin mezarının orada olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Rakka emirlerinin mesela, Rakka valilerinin mezarı şey yaptığını söylüyorlar, tamir ettiğini vesairesini. Yani bu böyle bir bilgi yok. Hatta yani ben kendimin yanı sıra bu konuyu araştıran birkaç hocaya da sordum. Feridun Emecan'a sordum. Bizim Rakka'yı çalışan arkadaşlar var, onlara sorduk. Herhangi bir bilgiye rastlayamamışlar.
Bak nasıl bağırıyor reklam reklam diye.
Ama türbe tekrar 2. Abdülhamit döneminde gündeme geliyor. Ona